Hikmet Hoca'yı o yüzden hep ben turnuva hocası olarak adlandırmışımdır. Beşiktaş'ın Sergen Hoca ile Larin'den aldığı katkıyı Santos'un Semih'ten alma olasılığı da çok yüksektir bence. Sürekli tekraren söylüyorum. Beşiktaş'ın Fernando Santos'tan beklentisinin çok doğru olmadığını düşünüyorum. Hakem konuşulmasını istemiyorsa Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Komitesi hakemlerine standart sahibi yapmalı. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Anadolu Ekspres'in yeni bölümüyle Adana Demirspor özel bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Adana Demirspor son dönemde yaşadığı ekonomik krizler, futbolcularının sürekli takımdan ayrılması, bazı isimlerle tek taraflı fesihler, bazılarının kendilerine takım bakıyor olması sebebiyle zor günlerden geçiyordu. Bu tür zor günlerde başkanların ve yönetim kurullarının aklına gelen ilk isim tabii ki Hikmet Hoca'dır, Hikmet Karaman. Hikmet Hoca dün geldi gelir gelmez bir dokunuşunu gösterdi. Şimdi Adana Demirspor kadrosuna baktığımız zaman kalesinde o kadar varyasyon kurgulayıp, beklerin duracağı yerleri planlayıp sonra vurduğu top on metre ileriye giden bir kalecisi var. Stoperleri evet ortalama seviyenin üstünde lige göre. Sol tarafta kanat oyuncusu olarak tanıdığımız Yusuf Erdoğan vardı. Artık tamamıyla beke evrildi diyebiliriz. Sağ tarafta bek olarak kendisinden belirli dönem zarfında beklentilerin çok yüksek olduğu ama o potansiyel tavanına, kendi potansiyel tavanına bile henüz ulaşamamış İsmail Çokçalış var. Adana Demirspor'un kurgusundaki en uçtaki oyuncu Emre Akbaba diyelim. Yani Emre Akbaba ve Akintola ikilisiyle gol kovalayan bir Adana Demirspor kadrosu var. Hikmet Hoca'nın Beşiktaş karşısında bence sergilediği performans ortalama üstüydü. Fernando Santos'un defansif kompakt yerleşen, golü çok fazla düşünmeyen fakat her an tehlike yaratabilecek kadroya da sahip olan Beşiktaş'ına karşı bence Adana Demirspor kendisini çok fazla hırpalamadan ve çok geriye yaslanmadan da Adana Demirspor'un takım merkezinin kaleye uzaklığı kırk dokuz metre, Beşiktaş'ın aynı metrik elli dört metre. Yani Adana Demirspor maçın büyük çoğunluğunu bir kişi eksik oynadığı süre zarfında bile Beşiktaş'a çok fazla ezilmediğini söylemek mümkün. Beşiktaş'ın gol beklentisi bir kırk altı idi. Bu muhtemelen Tayfur Bingöl'ün e, bulduğu pozisyonlar vesaire bu konuda belirleyicidir. Adana Demirspor'un ise sıfır on sekiz. Bu çok normal. Beşiktaş karşısında oynuyorsunuz, deplasmandasınız, kadronuzun yarısından fazlası eksik. yüzde kırk üç topla oynayan bir Adana Demirspor var. Bu yüzde kırk üç de şöyle bir <clears throat> kurgu. Kalecisi sol stoperi, sürekli ikisi arasında bir pas bağlantısı var. Oradan Yusuf Erdoğan'ı ikinci bölgede topla buluşturdukları pozisyonlar var. Yusuf'tan tekrar stopere aktarılıp ondan sonra takımın ön alanda yerleşmesine zaman yaratma gibi bir kurgu var. Hikmet Hoca'nın özellikle ikinci bölgeye gidip oradan tekrar geri dönüp direkt üçüncü bölgeye geçiş konularındaki setleri bence kusursuzdur. Hikmet Hoca'yı o yüzden hep ben turnuva hocası olarak adlandırmışımdır. Hangi takımla oynarsanız oynayın mutlaka onların kurgusunu bozabilecek şekilde Oyun varyasyonları kurguluyor. Beşiktaş'ın saha içindeki yerleşimine bakıyoruz. Sağ tarafında Svensson e, bence ortalaması, ortalamanın üstünde performans gösterdi. Orada bağlantı oyuncusunun Tayfur Bingöl olması Beşiktaş açısından e, tatsız bir detay. Rashica'yı da oldukça etkili kullandı Svensson. Svensson-Rashica ikilisi zor durumlarda kullanılabilecek bir ikili olduklarını gösterdiler. Fakat Rashica'nın sol tarafta daha efektif olma ihtimalini ben e, yüksek görüyorum. Çünkü Gedson Fernandes'e daha yakın oynatacaksınız. Semih bu pozisyonda ikinci santrfor kanat arasında gidip gelmekten ziyade daha net bir ikinci forvet olarak oynayabilir. Cenk Tosun'la ikisi bir arada denenebilir. Beşiktaş'ın Sergen Hoca ile Larin'den aldığı katkıyı Santos'un Semih'ten alma olasılığı da çok yüksektir bence. Burada Beşiktaş'ın asimetrik bir kurguya sahip olması gerekiyor. Fakat Beşiktaş kadro yapısı burada Beşiktaş'ı zorluyor. Ee, Demir Ege bir noktada benim çok dikkatimi çekti Beşiktaş kurgusu içerisinde. Demir Ege mesafe gözetimini çok iyi yapan bir oyuncu. Stoperlerle önündeki iç oyuncularıyla arasındaki mesafeyi çok doğru şekilde ayarlıyor. Tabii karşısında Adana Demirspor'un olması da belirleyicidir. Adana Demirspor daha çok topu Beşiktaş'a bırakıp Beşiktaş'ın açıklarından faydalanmaya çalışan bir sistematikte sahada yer aldı ama bunu bu yaştaki bir gencin istikrarlı bir biçimde her oynadığı maçta yapıyor olması bence kıymetli. Geçelim olayın Adana Demirspor tarafına. Emre Akbaba Adana Demirspor performansını değerlendirirsek bence Alanyaspor'da gösterdiği performanstan daha iyisini ve daha özverilisini Adana Demirspor formasıyla gösteriyor. Akintola ligin her zaman en tehlikeli kanat oyuncularından bir tanesi olmuştur. Zaten bitirişi olsaydı bugün hala Türkiye'de olmazdı. Çok süratli bir oyuncu. Mişu'nun da merkez orta sahada Emre Akbaba'nın arkasını iyi toparladığını, Emre'nin gizli forvet gibi ön tarafa çıktığı pozisyonlarda orta saha merkezini tek başına iyi işgal ettiğini gördük. Bu da Adana Demirspor'un önümüzdeki günlerine umut veren detaylarından bir tanesi. Adana Demirspor'un şu anda içinde bulunduğu duruma bakarsak Avrupa'dan elendikten sonra gösterilen e, reaksiyonların çok ciddi anlamda negatif yazdığını, burada ciddi anlamda bir şarja ihtiyaç duyduğunu söylememiz mümkündü. Bunu da sanıyorum Hikmet Hoca ile yapacaklar. Fakat Hikmet Hoca'nın elinde oldukça zayıflamış bir kadro var. Bu e, ligde eğer bir teknik direktör takımından bahsedeceksek bundan sonra Hikmet Hoca'nın Adana Demirspor'la geçireceği zaman dilimi o teknik direktör takımının tam tanımı olacaktır diye düşünüyorum. Biraz da Beşiktaş'tan bahsedelim isterseniz. Fernando Santos'un Beşiktaş'a gelirken ki bence birincil hedefi daha az gol yiyen, hücumda serbesti yaratacak kadar sıkı savunma kurgusuna sahip olan bir takım hedefi vardı bence. Beşiktaş taraftarı, tribün, sosyal medya Fernando Santos'un Portekiz'den geliyor olmasından dolayı, Portekiz'le kupa almış olmasından dolayı beklentilerini farklı şekilde dizayn ettiğini düşünüyorum. Çünkü Fernando Santos deliler gibi hücum oynatan bir teknik direktör değil. Deliler gibi hücum oynayabilecek, ofansif ayaklara serbesti yaratabilecek kadar disiplinli bir savunma hocasıdır. Ben bunu geldiği günden bugüne kadar sürekli tekraren söylüyorum. Beşiktaş'ın Fernando Santos'tan beklentisinin çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Fakat Beşiktaş'ın bu savunma kompaktlığını sağlayacak oyuncu profillerine baktığınız zaman bugün serbest bıraksanız büyük çoğunluğu kulüp bulmakta zorlanacak isimler ki şu anda transfer döneminden geçiyoruz. Ön tarafa bakıyoruz. Rebic'in mesela hakemi tahrik etmek için kat ettiği mesafeyi ve orada attığı sprintleri Beşiktaş'ın hücumlarında gösteremediğini görüyoruz. Yani burada ciddi anlamda bir ön hatta da arka tarafta da bir fakirlik söz konusu. Yetenek anlamında da kısıtlı oyuncular, özveri anlamında da kısıtlı oyuncular. Şimdi Rebic'ten nasıl bir aidiyet bekleyebilirsiniz zaten? E, Ghezzal bu konuda takım iyiyken iyi olan oyunculardan bir tanesi. Sürekli kenardan Muleka'yı getirip onun üzerinden e, hücum yapmaya çalışıyor Beşiktaş. Semih Kılıçsoy'u da bu oyuncuların özverisizliğinden ve organizasyon eksikliğinden dolayı doğru kullanamadı Adana Demirspor karşısında. Demek ki Beşiktaş topu kendisine bırakan, sürekli hücum etmesi gereken ve açık vermemesi gereken maçlar oynadığında bu noktada kısır kalacak. Burada yapılacak hamlelerin çok önemli olduğunu söylemek gerekiyor. Beşiktaş şimdi farklı bir bek oyuncusu profiliyle oynamak durumunda kaldı. Svensson Rozier'e kıyasla çok daha farklı, çok daha garantici, çok daha mantıklı oynayan, alanını terk etmemeyi öncelikli tutan, savunma katkısının yanına ekstra ofansif olarak ne yapabilirim diye düşünerek buna katkı sağlayan mantığa sahip garantici bir bek oyuncusu. Rozier'in arkasını toparlamaya çalışmak için Beşiktaş'ın savunmasını komple oynattığı birçok maç hatırlıyoruz. İki takımı da detaylıca konuştuğumuzu düşünüyorum. Bir paragrafta hakemleri açmak istiyorum. Çok fazla konuşmak istediğim bir husus değil ama standartsızlıkları e, ligin psikolojik düzeyini arttırıp gerginliklere sebebiyet vermesi sebebiyle çok ciddi anlamda Türk futbolunun problemlerinden bir tanesi. Atilla Karaoğlan'ın Beşiktaş Adana Demirspor müsabakasındaki kararları, vücut dili, iletişimi, futbolculara yaklaşımı, gösterdiği ve göstermediği kartlar bence hakemlerin eğitim seminerlerinde maç nasıl yönetilmez başlığıyla gösterilmeli. Program içerisinde de bahsettik. Rebic'in ters kanattan gelip kendisiyle didiştiği pozisyonda kart göstermemesi, saçıyla oynadığı pozisyona kart vermemesi, Stambouli ile tartışma yaşarken kartı yanlış birine gösterdiği pozisyon, sonra başkasını işaret edip ona kırmızı vermesi, kartı çıkartmaya çalışırken orada sürekli kulaklıktan bir şey dinliyor belli. Kartı yanlış verdin diyorlar büyük ihtimalle. O işte diyor ki zaten ona değil şuna verdim falan. Maçı oynatmaya yönelik hakemler futbolu yukarıya doğru taşırken oynatmama odaklı olan hakemler hem psikolojik baskı altında eziliyorlar hem sürekli hatalı kararlar veriyorlar. Geçen hafta Tuzla maçında alt ligde yaşanan olaylardan bir tanesi de mesela ayrı bir saçmalık. Bir pozisyonda ikili mücadele var. Oyuncu vuruyor. Top havada kaleye giderken hakem düdük çalıyor. O sırada V A R ikaz ediyor. İşte V A R'a çünkü ses gitmiyor. V A R düdük çalıp çalmadığını bilmiyor. Muhtemelen hakeme soruyordur. Hakem de yok hocam çalmadım Diyordur. O paralelde inceleniyordur pozisyon. Fakat orada pozisyona faulü verdi hakem. Ne zaman verdiği de çok enteresan. İkili mücadele esnasında değil. Top kaleye girdiği esnada da değil. İkili mücadelenin akabinde top havada süzülürken düdüğü çaldı hakem. Yani VAR'ı devreden çıkartacak bütün aksiyonları yapıp sonra VAR'ı dinleyip ondan sonra VAR'ın e, uyardığı konunun tam tersine karar verdi mesela. Bu da enteresan bir olay. Biz maçları televizyon başında ya da stadyumda izlerken ne olduğunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Standartsızlık benim iki senedir üstünde ısrarla durduğum ve söylediğim şeyler. Hakemler hata yapmasın falan değil. Hakemlerin standardı olsun. Bir oyuncu gelip saçınla oynayamasın. Ya da uzaktan şiddetli bir koşuyla topa göstermediği reaksiyonu sana gösteriyorsa onun bir kart cezası olur. Pozisyonda kime kart vereceğini bilmen lazım. Hani bunlar çok fahiş hatalar ve e, istikrarlı bir biçimde sürekli de devam ettiriliyor. Hakem konuşulmasını istemiyorsa Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Komitesi hakemlerine standart sahibi yapmalı. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.